Şimdi öncelikle hem kiralamada hem satılıkta iki ayrı bölüme alalım. Kiralık bölümde kiralık isteyen vatandaşlar da yeni bina istiyorlar. Yani ilk 5 yıllık o depremde zarar gören, sıkıntı yaşayan vatandaşlar 5 yıllık binalara geçmek istiyor. Ya da sıfır binalara geçmek istiyor. Bu da deprem yönetmeliğine göre yapılan durumlarla kaynaklı. Satılık dairelerde de aynı mevzuat var ama satılık dairelerde şu anda çok büyük bir talep yok. Genelde yıkılan evlerin yapılmasını bekleyen vatandaşlarımız var. Bizim yetkimizin dışında olan şeyleri bizden istemeye çalışıyorlar. İşte deprem yönetmeliğine uygun mu, projeye uygun mu yapılmış, işte bu konuyla ilgili kaç yıllık bina vesaire gibi sorularla karşılaşıyoruz. Bunlarla ilgili zaten yetkili kurumlar Belediye ve Çevre Şehircilik Bakanlığı. Buradaki evraklara baktıklarında binanın kaç yıllık olduğu gözüküyor. Ne kadar zamanda yapılmış, projesi nasıl, hepsini orada görebilme şansları var. Genelde bunları anlatıyoruz ama tabii karşılıklı bu sorular meydana çıkıyor. Biz emlakçılar olarak bize vatandaşın vermiş olduğu bilgileri oraya yansıtmak zorundayız. Bunların da doğru olduğunu kanıtlayacak sözleşmelerimiz var. Tapu istiyoruz, yapı kullanım izin belgelerini istiyoruz ve bu belgeleri de karşı tarafa ibraz ediyoruz. Genelde depremde zarar görenler bu böyle bir ortama çıktılar. Ama daha önce de böyle bir sıkıntımız yoktu. Herkes her türlü evi alıp satabiliyordu ama şimdi böyle bu deprem zamanında ön plana çıkan durum bu.
Genelde de depreme dayanıklı yerleri daha fazla <clears throat> tercih ediyorlar. Bunlar da Atatürk Mahallesi, Çiğli, Buca, bu bölgeler, Karabağlar bölgesi biraz hareketli. Şimdi satılık dairede zaten fiyatlar da yüksek, faiz oranları da yüksek. İnsanların evi yıkılmış, ikinci ev alacak paraları yok. O yüzden beklemekteler. Yani yeni yapılacak evleri bekliyorlar. %5'lik bir kısım cebinde parası olan böyle bir evi aldı. Ama böyle ciddi anlamda bir hareketlenme yok piyasalarda. Kiralıklarda şu anda elimizde kiralık daire yok. Çünkü birçok kişi, birçok vatandaş kiraya geçti. Yeni evlerin yapılmasını bekliyorlar. O yüzden rakamlar 2000 liralık evler 3000 lira, 3000 liralık evler de 4000 lira oldu. Zaten yeni bina konusunda sıkıntımız var. Yeni yerleşim alanlarımız yok biliyorsunuz. Yeni yerleşim alanları olmadığı için de eski binalar ortaya çıkıyor. Elimizde 10 yıllık, 15 yıllık binalar var kiralık ama depremzede de burayı istemiyor. Yeni bina bakıyorlar. Genelde depremzedelerin istedikleri evlerin yeni bina olması daha çok revaçta oluyor. Fakat yeni binalarda elimizde çok az. Mevcutta çok az olması arzın talebi karşılayamamasından kaynaklı bir sıkıntı var. Hem fiyatlar yükseliyor, hem kiralar yükseliyor, hem de depremzede istediği şekilde bir ev bulamıyor. Bu konuda büyük sıkıntılarımız var. Bir an önce bu binaların yapılmasını bekliyoruz. Çünkü görüyorum şu anda Bornova ve Bayraklı'da müteahhitlerin kapı kapı gezdiğini, yeni evlerinizi yapalım, yeniden kentsel dönüşüme sokalım, kentsel yenileme alanına sokalım diye birçok şeyi görebiliyoruz. Ancak 2 yıl daha yeni binaların yapımı ancak 2 yıl içerisinde bitecek. Yani 18 ay ile 24 ay arası. Yeni yerleşim alanlarının açılmasını öneririm. Özellikle belediyelerin yeni yerleşim alanları veya TOKİ'nin bu konuda ciddi anlamda yeni binalar yapmasını öneririm ki bu açığı bir an önce kapatabilelim diye. 2007 yılından sonra yapılan deprem yönetmeliği son deprem yönetmeliğine giriyor. Hal böyle olunca da daha çok teklif edilen yerler bunlar. Hatta devlet de herhangi bir değişiklik yapacak, bina değişikliği yapacaksa 2007 yılından sonraki binaların deprem yönetmeliğine yapılmış binaları tercih ediyorlar. Her zaman yeni imar alanlarının açılmasından ziyade kentsel dönüşümün daire başında, parsel başında değil, ada bazında ve pafta bazında yapılmasını öneririm. Tamamen ortadan kaldırılıp yeni yerleşim alanları yüksek kat ya da zeminde pafta bazında yapılıp daha güzel alanlar haline getirmelidir diye düşünüyorum.
Peki başkanım.
2000 liralık ev 3000 lira, 3500 lira, 3000 liralık ev 3500, 4000, 4500'leri buldu. Özellikle insanlar tek katlı müstakil evlere de daha çok yöneliyorlar. Yani zaten arzın az olması, talebin fazla olması karşılayamadığı bir durum oluşuyor. Bakalım ilerleyen günlerde ne göreceğiz.